Arkadaşlar, bugün sizlerle Home Tycoon oyununu oynayacağız ve şimdi hazırsanız başlıyoruz. Şuraya gelelim. Bu arada adım Araso Pato arkadaşlar. Şunu ilk yapalım. Evet, nereye çıktı? Oraya çıktı. Şurada yapalım. Loading diyor. Hadi hadi. Bu arada şuradan paramızı çekelim. Evet, yapılmaya başlıyor arkadaşlar. Bu arada ben bu oyunu daha önce, yani bu oyunu daha önce oynamıştım. Ama şimdi yeni bir oyundayım. New game dedim. Size öyle yaparak bu oyunu oynadıysanız tekrar new game diyerek yapabilirsiniz. 77 liram birikmiş ya. Çünkü hemen birikiyor bu arada arkadaşlar. Floor. Zıplayalım, zıplayalım, zıplayalım. Abi <laughs> arkadaşlar yanlışlıkla ona bastım. Light da koyalım. Şimdi kar geldi mi? Kar. Gelmiş kar. Ona şimdi arkadaşlar bu uzun bir ev bu arada. Bu videonun ikinci bölümü de çekilebilir. Daha bitmemiş. Şuraya window koyalım. Hı? Tamam oldu. Hadi. 57 şunu koyalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Tamam mı? Paramız bitmiş hemen. Bu arada kanalımın ismini söylüyorum. Kanalımın ismi ARAS SADAK. Hepsi büyük harflerle ama. Biraz bekleyelim. Biraz komşularımın evlerine bakalım. Mesela şu komşumun evine bakalım. İyi, ben de böyle yapacağım. Evet, hatırlıyorum. Böyle yapacağım ben de. Şuraya da bir bilgisayar odası yapacak. Ondan sonra bahçeye geçecek. Bahçede de havuz var. Şuraya da daha yapmamış. Şurayı da daha yapmamış. Evet, buraları yapmış. Çıkalım evden şimdi. Abi nereye oturduk? Nereye oturduk?
Çıkalım, bu benim evim. Ve evlerinizin üstünde böyle küçük bir ev işareti oluyor. Kendi eviniz olduğunu oradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. 80 o. Koridor. Şuraya kapı koyalım. Şuraya şey koyalım. Garaj kapısı. Şuraya koyalım onu. Tamam. Şurada koyalım. Bu oyun biraz pahalı bu arada. Tamam. Aç. Ah ya. Kazıklanıyorum ya. Şu komşuma da bir bakalım. Bir şey yapıyorlar mı? Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla geri çıktım. Şimdi tekrar giriyorum. Yüklense be. Aslında o videonun başında söylediğim şeyi bakın burada New Game de Continue yazıyor. Bu oyunu oynadıysanız Continue'ya basıp devam edebilirsiniz arkadaşlar. Neyse. En son ya. Bir daha mı ya? Arkadaşlar WhatsApp'ta çok fazla mesaj geldiği için sürekli çıkmam gerekiyor. Bir olmuş. Şuradan pizzayı alalım. Pizza alalım hemen. Pizza yeriz herhalde ya.
Pizza!
Ye. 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 Ye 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 ye. Bitsin şu pizza ya. 2 saattir yiyorum ya. İçeriye başlamışız. Şuraya hemen koyalım. Hayır, olmuyor bu.
O 901 lira birikiyor. Al şunu, al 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 al. Tamam, bunu da alalım. Yeni şeyi oradan alalım. 1200 istiyor. Burger. Hamburger almak için 1200 istiyor. Şurada da bir tünel var arkadaşlar. Şuraya da giriyorsunuz. Gece olunca bir daha çıkamıyorsunuz. Ama gündüzken görüldüğü için etraf çıkabiliyorsunuz. Yok. Yok, gündüzken de karanlıkmış burası ya. Ben bunu değil de haritanın dışına nasıl çıkılır onu merak ediyorum arkadaşlar. Ama ilk arabayı almam lazım. O yüzden hemen para biriktireceğim. Hemen ilk arabayı alacağım. İkinci bölümde de kesin eve devam ederim ben arkadaşlar. Para biriktirip arabayı alacağım. Bu arada eve giderken pizzamızı yiyelim biz de. Bitmiyor da şu pizza ya. Tamam. Alalım şunu. Yok, devam edelim biz ya. Arabayı en son alacağız zaten. Aha. 2000'im var hala. 2000'im gerçekten var hala. Tamam. Başka nerede? Orada da var. Bedding. Cover. Da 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 da. Hadi lamp. Aa geldi. Odalar geldi. Aha. Aha. Aa, 77 mi kalmış ya? 77 liram kalmış. Ben şuradan da çıkalım. Burada çok hızlı birikiyor bu arada. Kaç? 29 29 birikiyor. Bu ne? Benim oldu bile.
Bitti mi? Şunu da alalım. Aha geldi. Lights. Kaçalım da şuradan. Windows alamıyoruz. <laughs> Bence almamız gerekiyormuş. Bu birikecek. A4 numaralı şeymiş. Geri koyalım şimdi bunu. Geri koyamıyoruz. Ay bu ne? Hadi bit pizza ya. Pizza pizza pizza. Hadi pizza. Tamam pizza. Bit pizza. Bit bit. Evet dolmuş. Yeni şeyler al. Ala ala yani. Şuradaki dur. Şuradaki gördüğünüz posta kutusuna daha çok para geliyor arkadaşlar. Bakın şu an 34 34 geliyor. Bir şey daha alacağım. Ne alayım? Karpuz alayım. Tamam. Şimdi 35 35 gelecek. Bakın 35 35 geldi. Bu da demek oluyor ki 35 tane şey yapmışız. Hadi çıkalım. Evin çatısını da size göstereyim. Çıkamıyoruz. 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 Belki komşumun kinde çıkabiliriz. Yapmıştır o bayağı. Ha, o zaman şunda şu kesin yapmıştır. Aynen yapmış. Bakın neredeyse oluyordu. Oldu. Evlerin çatısı da böyle derken düştüm çatıdan. Evet. Evlerin çatısı da işte böyle. Oo, vallahi bu abla her şeyi yapmış. Havuza da girelim bakalım. Güzel mi? Güzel mi? Biraz da havuz suyu içelim. Evet, çok güzelmiş tadı suyun. Hadi, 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 haydi, haydi, haydi.
Oo, arabası var. Bu abla gerçekten her şeyi yapmış. Bense hala pizza yiyorum. Ya şu pizza da bir bitmedi ya. Keşke almasaydım evime. 3500 geldi. Hemen yatağa koyalım. Hemen şunu koyalım. Bitti mi? Bitmemiş. Şunu da koyalım. Aha, yatabiliyoruz ya. Aa, ben yatabileceğimizi bilmiyordum. Kapıyı da koyalım. Tamam. Şimdi şu. Tamam. Tamam. Bu galiba tuvalet. Evet. Hadi açalım. Açıl, açıl, susam açıl. Kapat şunu. Tamam. Evet arkadaşlar, 1. bölüm bu kadardı. Bunun bir sonraki videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonra hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.